Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolgan. Bugün sizlerle birlikte L O A iki League of Angels ikinin ikinci bölümünü oynuyor olacağım. Şimdi oyunda ben bayağı bir e, yol kat ettim, bayağı bir progress yaptım. Şu anda bir tane bedava kahraman çağırma e, hakkımız var. Bu kahraman çağırma hakkımı kullanacağım. Ondan sonrasında sizlere oyunda neler yaptım, neler ettim onlardan bahsedip birkaç tane de yeni görevlerden yapacağız. Bu arada artık rakipler harbiden dişli olmaya başladı. Kaybettiğim savaşlar falan oluyor yani. Geleni geçeni tokatlamıyoruz artık. Bir tane ücretsiz çağırma hakkımız var.
Each other returns, be mindful of that.
Doris geldi. Ee, o zaman geri dönelim. Şimdi ee, şuradan takımımıza bakabiliyoruz. Takımıma yeni bir üye katıldı. Bir tane yeni ablamız katıldı.
How do you like my traits?
Nicole. Nicole'ün özelliği support, destek. Arkada şifacı ee, şeklinde. Yani düz vuruşları hasar veriyor. Çok fazla hasar vermiyor ama özel yeteneği hayvan gibi can basıyor. Bayağı can basıyor. O şekilde bir durumu var. Şimdi elit zindan diye bir olay var. Şuraya geçelim. Karakterlerin seviyeleri de arttı görüyorsunuz. Seviye sanırım on altıda. Dur bakayım, ona da bir bakacağım bir saniye. Heh, şuranın, şuranın kilidi de seviye on altıda açılacak. Yani bir seviye sonrasında seviye e, orada o dizilişteki yeni yerde açılmış olacak. Öyle de bir durumumuz var. Elit diye bir sahne seçeneği, ayrı bir sahne. Normal ve elit olarak ikiye ayrıldı. Bundan sonrasında sahneler şöyle göstereyim. Ben burada e, iki tane boss'u yendim. Şurada, burada da bölüm iki Sisli Orman'da buna kaybettim. Buna kaybettim. Bir önceki yaptığım savaşın skoru falan gözükmüyor sanırım. Denemeler doksan dokuz doksan dokuz diye bir şey yazıyor. Onu anlamadım açıkçası tam olarak ama girelim. Ben buna kaybettim ama ekibimde şifacı yoktu o zaman. Şimdi şifacı da katıldığından dolayı muhtemelen kazanacağız. Bakalım. Artık yetenekleri otomatik kullandırtmıyorum. Hızlandırmayı açabiliriz ama otomatik kullandırtmayı açmıyorum çünkü e, durumdan duruma yanlış yetenek kullanımlı oluyor. Ben ilk sahnede şu iki, iki dalga ya bunlar. Bu arada e, <laughs> şey olabilir. Dışarıdan gelen ışık bazen artıyor bazen azalıyor. Böyle Salih Amel nı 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 şey gibi olmasın. Samanyolu efekti gibi, gibi bir anda parlayabilirim. Onun sebebi dışarıdan gelen ışığın öküz gibi bazen artıyor olmasıdır. Otomatik ayarlamayı açtım ama ne kadar işe yarayacak bilmiyorum. Bütün özellikleri burada kullanacağım. Bir tek şifa özelliğini kullanmayacağım. Onda da lazım olursa. Bakalım. Bunun canı bayağı bir azalmış. Aslında ooo öldü ya. <laughs> Oğlum şifa özelliğini kullanmayayım dedim. Şu öküz gibi vuruyor. Şu, şu eleman var ya, bu, bu eleman öküz gibi vuruyor işte. Buna kaybettim ben. Ama bu sefer kazanacağız gibi. Çünkü artı bir kişi vardı. Bir de seviye falan atladım birazcık elit zindanda. Aynen. Skull'a karşı da iki yıldız kazanacağız muhtemelen. Bir yıldız kazandık ya. Bir kahramandan daha fazlası feda edildi. Bir tanesi öldüğünde iki yıldız veriyor. Birden fazla öldüğünde de bir yıldız veriyormuş demek ki.
Hoş değil tabii bu. Karla gidelim. Bu arada enerji şeysi var. E, enerji olayı var. Her bir savaşımızda enerji harcıyoruz. Öyle de bir olay var. Ama enerjim bitmedi açıkçası şimdiye kadar. Bayağı yani öküz gibi fazla oynamak lazım muhtemelen o enerjiyi bitirmek için. İlk dalgada hani özel yeteneklerimi çok harcayacak bir ihtiyaç hissetmiyorum. İkinci dalgada gelen özel karakterler. Şunu basabilirim ama şimdi mesela. Birazcık ekstra hasar için. Hatta şunu da basalım ya. Tamam. Diğerlerini kullanmayacağım. Bunlar öldü sayılır. Karen'in canı bayağı bir azaldı bu arada. Ona can basmam lazım da muhtemelen can basma özelliğimiz gelmeden ölecek Karen. Karen'in yerini değiştirsek iyi olabilir ya.
Be quiet.
Carl. Tek hedefe ekstra vurup hasar kaçınılmaz bir şekilde kritik olur diye de bir ekstra özellik bırakıyor. Bu kaçınılmaz bir şekilde kritik olmanın verdiği zararı bilmiyorum açıkçası. Onu da göreceğiz. Bu arada yancıları çok kolay öldü lan. Yancılarının canı bayağı bir düşük anladığım kadarıyla. Hasarları yüksek. Aynen. Abi ne vuruyor bunlar ya? Bak şifacı geldi. Şifayı basıyorum. Fullledi canı. Ağzına kadar doldurdu. Bak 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 ne biçim crit vuruyor. Lok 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 diye. Tek hedefli ama bayağı fazla vuruyor. Neyse ki ekibe katılan o kişi ee, bizim şifacı şu anda bir, bir tane yalnızca kahraman öldüğü için iki yıldız kazandık. Ee, şifacının etkisi çok büyük ya. Şifacının etkisi gerçekten büyük. Bu elit zindanla alakalı bir tane de elit zindan yapalım. Elit zindanın olayı daha fazla enerji harcıyoruz. Ama e, ödülleri normalin iki katı ve aynı zamanda eşya veriyor aynı zamanda şeyin yanında. Hani hem iki kat ödül veriyor hem de yanında bizim karakterlerimize muhtemelen buradan da yine bir eşya alacağız. Göstereceğim o olayı da. Ses mikrofonda falan sıkıntı yok değil mi? <laughs> Aynen patates olmayalım sonra ya. Bu arada eğer e, oyun ilginizi çektiyse ve indirip oynamak isterseniz aşağıdaki linkleri kullanabilirsiniz. Bunu zaten biliyorsunuz ama ben yine de söylemiş olayım dedim. İki tane alan skillini atınca çok feci vuruyor ya. Yapıştır baba. Tertemiz. Şunu da yapıştıralım. Bu kolay oldu bak. Bu az önce hani ona kaybettim dediğim eleman var ya. Warwick gibi kurt hayvan gibi üzerine atlıyor falan filan. O çok sıkıntılı. üç yıldız aldık değil mi? Kimse ölmedi çünkü. Bak miğfer verdi mesela. Miğferi birisine takacağız.
Gel. Miğferi abi Karen, Karen çok ölüyor.
Land of the Empire tolerates no invasion.
Karen'e takabiliriz. Karen çok fazla ölüyor. İlk, hep ilk Karen ölüyor. Ondan dolayı bir de eşyaları geliştirebiliyoruz. Öyle bir olay var. Ee, şuradan iyileştir kategorisine girerek lock diye güçlendirebilir. V I P seviyesi gelişim kritik oranı artırır. Daha yüksek V I P seviyesi daha yüksek kritik oranı kazandırır demiş. Bunu artı ona basalım. Diğer eşyaları göstereyim. Nazlıcan'da şu anda demir kılıç var artı on üç abi. Demir kemer var artı on üç.
Land of the Empire tolerates no Fire.
Karen'de yeni taktık Miğfer. Mikael'de bir şey yok. Augustin'e ben zırh falan taktım. Baya hani öncü bir tank olduğu için, ön, ön saf olduğu için.
The wave shall continue.
Nicole'de bir şey yok. Yeni katıldı zaten o ekibe. Bunun ödülünü de alalım. Aa, bir tane daha demir kılıç aldık.
Land of the Empire tolerates no invasion.
Kime verelim bunu? Karen'e verelim mi? Karen'e verebiliriz bence. Bu da ön saf çünkü. Ver abi. Hatta şunu da güçlendirelim. Artı on yapalım yine. Bu artı basma sisteminde hani yanma var mı yok mu onu tam bilmiyorum açıkçası. Çünkü ne zaman basmak istesem he-, hep bastı ve hiçbir şey kaybetmedim. Hani bir tane daha basayım. Bir tane daha basayım. Artı yirmi <laughs> oldu şu anda. Yani nasıl eşya yanıyor ya da, e, neye göre biz artı basma, basamamaya başlıyoruz onu tam bilmiyorum açıkçası. Bu arada progres yaptıkça, böyle ilerleme kaydettikçe sahnelerde aldığımız yıldız sayısına göre ekstra şuradan görebilirsiniz kutular, ödüller kazanıyoruz. Bu da, e, hani bütün savaşları üç yıldızla geçmemiz için bir sebep diyebiliriz. Onu da söylemiş olayım. Buradan ne ödül kazanacağız acaba? Ya göreve girerken aslında yazıyor da bakmadım ben. Bu arada şeyi bitirmek istiyorum ben. Yapıştır abi, tertemiz. Bunu, bunu bir, e, geçelim. Diğerini bitirmek istiyorum ben. Hepsini basacağım ya. Tertemiz, tertemiz. İki tanesi lak diye öldü daha savaş yeni başlamışken. Yani o şifacı adam şeyi, şu şifacı Nicole. Nicole bizimkinden lan. Ana. Tırık. Bak bak bin üç yüz can basıyor, manyağa bak. Deli can basıyor. Ama ya, yani istediği kadar can bassın. Bizim özel yeteneklerimiz gelince hiçbir şey yapamayacak bu. Bir anda öldürmemiz lazım sanırım. Çok can basıyor çünkü. Bütün özel yetenekleri bir anda kullanacağım. Özel yetenekler de olsun. Adam can doldurup duracak çünkü. Şu da dolsun, hepsi üçünü bir basacağım.
Tamam. <laughs> Tek atmamız gerekiyordu çünkü burada. Tek attık mı? Attık abi, aynen. Tek atamazsak çok uzun sürecek çünkü. Bu tarz savaş taktikleri falan bir, e, şey yani hoş açıkçası.
It ends here.
Kemer geldi. Kemeri de Karen'e bağlayalım. Çok mu abandık buna ya? Hadi veriyorum Karen'e. Al. Bunu da bir artı on yapalım yine. Bir tane daha bas. Tamam. Ben şunu bitirmek istiyorum. Ee, normal sahnede iki tane daha boss kaldı. Onları bitirmek istiyorum. Zorlamaya başladı çünkü bunun finalini muhtemelen kazanamayacağım şu anda. Zorlu rakipler gelmeye başladı burada. Kaybediyorum burada. Bak bak ne biçim vuruyor. Bak öldürdüler Nicole'ü. Şu arkadaki elemanlar çok feci vuruyor. Kendisine can bassaydı keşke. Öyle bir özelliği yok mu bunun ya? Öbür, öbür Nicole kendine can basabiliyordu abi. Şeydeki. Boss olan. Belki seviye atladıkça falan yeni kahraman. Ne bu?
If you like flowers, then we can be friends.
Flora. Yüzdelik oranda canı en az olan iki takım üyesinin canlarını iyileştirir ve healer geldi. Yine hayvan gibi vurmamız lazım. Şunu öldürelim bir. Tamam. İki, iki üyeyi iyileştiriyor bu arada. Bak gördün mü? Nasıl can basıyor. Şunu yapıştır abi. Tamam. Tertemiz. Tamam. Yancılar öldü ya. Bundan sonra kendisi kaldı yalnızca. Kolay olsa gerek. Yine bütün yetenekler bu arada ben ee, dolana kadar bekleyeceğim. Bütün yetenekler dolduğunda sadece kendisine can basıyor çünkü başka hiçbir şey yapmıyor. Fotosentez <laughs> yapıyormuş abi bu arada karakter. Öyle de bir minik not. Yapıştır abi. Tamam. Healer'lara karşı çok zorlanmıyoruz ama iki yani iki tane kahraman geldiğinde bir tanesi healer olursa diğeri e, aynı zamanda hasar veren bir şey olursa o zaman çok zorlar. Ara boss var burada. Ara bir şey var. Görev var. Ondan sonra sahne finaline gideceğiz. Az vuruyor bunlar ya. Şunu yapıştıracağım. Augustin'in canı gitmiyor bak. Köpek gibi kastık adamı. Nicole bu arada can eşyası takmamız lazım. Olmuyor böyle çünkü. Nicole'ün canı çok az.
Skill'leri harcamayacağım. Sonraki böyle şeyde hepsi hepsi birden doldu. Hepsi birden doldu. Şimdi hepsini boşaltacağım bir anda. Augustin lan. Augustin'e karşı savaşıyoruz.
Weapon swordsman is loyalty.
Yeni değil birader, biz biliyoruz yani Augustin'i. Gel. Hepsini yapıştır abi. Can da basalım. Bunu da yapıştır. <laughs> Şunlara bak, tiplere bak. Aslında yine iyi dayandılar. Kimse ölmedi yani. Normalde bu komboya en az iki tane hedef ölüyor. Augustin en önde ya, tank olduğu için Augustin'i indirdik abi. Gerisi de rahat. Nicole ölmese de üç yıldız alsak ya. Bunun da canı çok az kalmış. Tamam, güzel. Kimse ölmedi, üç yıldız aldık. Şimdi finaldeyiz. Let's go. Aynen. Buz ejderhası. Şu ödülü alalım abi. Geliştirebileceğimiz şeyler falan varsa ben onları bir yapmak istiyorum açıkçası şu anda. Kahraman çağırıcıda bir tane daha yine kahraman çağırabiliyoruz sanırım. Beleş. Aynen.
Youth never returns. Be mindful of that.
Doris geldi yine. Bu ee, geri dön. Takım. Şuradan bakıyoruz sanırım değil mi?
The wave shall consume you.
Bunun yerine Doris de destek. Doris'in özelliği ne abi? Kutsal bariyer ekibin ön sırasından gelen hasarın bilmem ne puanlık kısmını emen bir kalkan büyüsü yapar. Hmm. Freda. Freda damage okçu. Belli, tipinden de belli zaten. Yani healer mı yoksa bu mu? Bence bence Nicole iyi ya. Nicole iyi de Nicole'e eşya vermemiz lazım. Elit zindandan eşya topluyoruz işte.
Turning on their
Ee, hmm.
Land of the Empire tolerates no invasion.
Karen'e çok abandık ya. Ben şu kemeri çıkartıyorum buradan.
The wave shall consume you.
Gel. Bu burada abi. Birazcık birazcık can olsun çünkü bunda. Gerçi bu kemer de genel olarak hasar kazandırdı ama. Bunu yükseltelim bir. yirmi yapalım.
Have you met my prince?
Bas abi. Tamam. Şimdi hadi bakalım. Buz ejderhasına gidiyoruz. İkinci sahnenin son boss'u. Let's go. Burada artık fazla vuracaklar galiba. Çünkü canları çok düşüktü. Evet, bayağı fazla <laughs> vuruyor. Yani şu vurdukları hasar az gibi gözükse de az değil açıkçası. Tamam, diğer şunu da kullanabiliriz ya. İkisine bir vuracak ya. Abi öldü ya bizim eleman. Tipe bakar mısın? Karen değil mi o? Karen'in canı çok düşük. Muhtemelen kazanamayacağız ya bu savaşı.
Şeytani ejderha. Reliği bize ver. Relik mi? Ha, ne kadar öngörüsüz. Bu sebepten mi geldiniz hepiniz? Milenyum boyunca inanç kadar her ne saklıyorsa onu yenip öyle alın. İniş. Abi hepsine basıyorum ya. Canları çok yüksek. Kaybedeceğiz. Bu savaşı kaybedeceğiz ya. Karen öldü bile abi. Tipe bak. Bizimkinin bastığı can çok düşük bu arada. Çok yüksek ihtimalle kaybettik bu savaşı. Ejderha aynı skill'i bir kere daha attığında... Evet. Şu an iki v bir kaldı ve Nicole'in canı patates. Allah'tan Nicole vurmuyor ya. Biraz can basabiliyoruz. Yani bir ihtimal kazanma şansımız var ama çok çok aşırı düşük bir ihtimal bu ya. Kazanabilir miyiz lan? Vallahi kazanacağız. Ucu ucuna. Ucu ucuna. Vur bir tane. Vallahi de kazandık. Billahi de kazandık. Ucu ucuna. Sandığı aç ve reliği ele geçir. Sandık açmak mı? Usta benim ne? Kahramanlık kudreti değil ki. Sonsuzluk parşömenleri. Ne? <laughs> Şaşırdı. <laughs> Ne? Eyvallah usta eyvallah da yani. Ödülü alalım abi. Aynen. Sisli Orman bölümünde tamamlamış olduk. Hani olabildiğince iyi değil açıkçası. Çünkü bak şunu bir yıldızla geçtik. Bunu iki, bunu iki. Şunu bir. Yıldız sayısı çok az. Kazandığımız yıldız sayısı çok az. Ondan dolayı e, biraz daha zayıf geçmiş bulunuyoruz bölümü ama böyle de bir şey oldu. Ama tamamladık mı? Tamamladık birader. Değil mi? Bu arada seviye on altı olmamışız halen, şeye bakacaktım da olsaydık olmamışız. Evet, e, bölümün ve videonun da burada sonuna gelmiş olalım. Dediğim gibi eğer oyunu indirip oynamak isterseniz kanalın açıklama bölümündeki linklerden gidip kendinize hesap açabilir. İsterseniz yirmi beş megabayt mı? Baya baya küçük bir dosya boyutu var. Bilgisayarı benim yaptığım gibi indirip daha rahat oynayabilirsiniz. İsterseniz de e, internet sitesi üzerinden oynayabilirsiniz. Ama benim önerim bilgisayara indirmek. Hani çünkü neden? Bir kere indiriyorsun, her zaman orada. Her girdiğinde yeniden yeniden yüklemesi yerine, değil mi? Ulaşması daha kolay bir de masa üstünde olunca. Tamamen size kalmış bir durum tabii bu. Teşekkür ediyorum yeniden izlediğiniz için. Beğendiyseniz, eğlendiyseniz ve keyif aldıysanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.